31 Mart yerel seçimlerine artık 2 aydan daha az bir süre kaldı. Partilerin yanı sıra bağımsız adaylar da kalan süreyi en iyi şekilde değerlendirmek için çalışmalarına hız verdi. Bir dönem Kadınhanı Belediye Başkanlığı yapan Hulusi Çokgel, 2019 yerel seçimlerinde Kadınhanı'ndan bağımsız aday olduğunu açıkladı.
Bu yol çok meşakkatli bir yol. Bu yol çok zor bir yol. Neden? Eğer hizmet etme aşkınız varsa, ki bizim sevdamız hizmet, davamız Kadınhanı, memleketimiz, onun için bu yola çıktık. Dolayısıyla hizmet aşkı siyasetin de önüne geçmeli ve geçti artık bundan sonra.
Çokgel, seçmenle irtibat kuracağı seçim bürosunun açılışını törenle yaptı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Memleketimiz için, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız Allah daim eylesin. Hepinize, hepimize hayırlı olsun, başarılar diliyorum arkadaşlar.
Açılışın ardından bağımsız aday Hulusi Çokgel tebrikleri kabul etti. Kaldığımız yerden devam sloganıyla adaylığını ilan eden Hulusi Çokgel, yarım kalmış ve yapılması hedeflenen tüm projeleri hayata geçireceklerini söyledi.
Mesleğim olması dolayısıyla sıcak su çok önemli bir projeydi, yarım kaldı. İlçenin yenilenmesi için kentsel dönüşüm adı altında yaptığımız yatırımlar yarım kaldı. Ve şu anda 5 yıldır çalıştırılmayan tesisler var. Bunlar ilçemiz adına, vatandaşımız adına ve belediye adına para getirisi olan, insanımıza kar sağlayacak, işsizliğe çözüm olacak yatırımlardı. İnşallah bunun için diyoruz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kaldığımız mantığı bu, altı bu, açılımı bu.